Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzgen olabilecek miyiz arkadaşlar? Kadro nasıl bakalım? Böyle ve değişimler olacak. Ve başlayalım. Arkadaşlar 290 bin 130'a da Quadi alıyorum. Arkadaşlar becerisine bakalım. Becerisi kaptan. Onu da yükselteceğiz. Ve kadromuza koyup derecesini aktararım. Geldik buraya ve Westergaard'a derecesini bastım arkadaşlar. Ve 141 bin coins'i arkadaşlar normalde 300 bine falan yapılıyor diye biliyorum. Bunu bastım, bunu bastım ve tam 141 bin, 141 bin verip Westergaard'a bastım ve Quadi 90 rating. Arkadaşlar Quadi 96 rating, 90 rating oldu ve sonraki transferimize geçelim. Ve 722K ya da aldık. Bunun da becerisi hücum arkadaşlar. Ve kadromuza yerleştirelim. Sterling'in yerine geçsin bakalım. Ve Sterling derecesini, Grealish'in derecesini 1 yapıyoruz. 4 milyon 100 bin coin. Ayrıca Step Maxim'ini alıp sattım. Bu kolay değil arkadaşlar. Ve tabii ki o da sağ bek durmaz. Ve oraya da Dodo'yu alacağız. 89 rating, mükemmel bir kart. Sağ bek başka kimse yok arkadaşlar. Kaç bin coinsmiş? Dodo yazınca çıkmadı. D dedik. Evet, şimdi arayalım bakalım. Dodo Karnavar oyuncusuydu. Dodo. Dodo dedik. Yine çıkmadı. Do dedik.
Ve 750 bin coins diyelim. Kaç bin coins olduğunu videodan önce bakmadım. 530 bin coins. 530 bin coins yazalım. Brezilya diyelim. Şöyle Brezilya diyelim. Ve 528. Deneyeceğim 500 bin. Ve 451.750 coins'e de Dodo'yalım. Beceriler bayağı bir sıkıntı. Bunun becerisini yükseltmeyeceğiz. Ayrıca Dodo'yu başka sabit bulamadım. Azpilicueta vardı, reytingi düşüktü. 84, 86 idi. Ben de biraz yükseltmek istedim. Ve 97 rating olacağız arkadaşlar. Ve derecesini aktararak arkadaşlar ben 100 gen 99 gen olabilecek miyiz diye videoya başlamıştım. 99 gen olamayacağız galiba. Şurayı çalıştır diyelim. Bunu bas, şunları bas. Yetmedi arkadaşlar. Bunu geliyoruz. Bunu basıyoruz. 101 bin coins'e Fernandes 85 rating oluyor. Ve diğer oyuncumuza geçelim. Tabii ki artık kaleciyi paranın durumuyla alacağım. Ve orada Souček durur mu? Tabii ki de durmaz. Souček'i şöyle gönderelim. Neves alacağım. Neves 90 rating. 650 bin kayım ve 600K diyelim ve 550K diyelim. 550K, 450K. Arkadaşlar böyle alatacağım. Böyle çıkacak mı? Çıkmadı. 475 yaparım o zaman. 480 yapalım. 480 bin coins çıkıyor mu? 400 bin, 68 bin, 100 coins'e Ruben Neves aldım. Kısa pası mükemmel. Uzun pası da inanılmaz. Bence mükemmel ve kadromuza koyup Yükseltelim. Ve Souček çıkıyor artık. Ve buraya bu oyuncu giriyor. Ve şöyle 10.000 coins verip böyle yapıyoruz arkadaşlar. 98 mi? Gen olduk. Bakalım. 97 geniz hala arkadaşlar. Nereye değişiklik yapacağız? Arkadaşlar şuradan Beckham öyle durar mı? Tabii ki de Beckham'ı 87 bırakmıyoruz. Ve şu ödüllerimizi alırım. Ve Beckham'ı 88 yapacağız. 88 bile olmayabilir. 89 bile olabilir. Bilmiyorum şu anda. Ve 89'a 590 bin coins'e Beckham ve oldu. Ve stoperimizde yeni bir adam gelecek. Ve 278.810'a da Gabriel alıyoruz. Markaj boost'u ve arkadaşlar transferin sonlarına geldik. Ve kaleciye bakacağız. Kaleci kim olacak bakalım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle de basarım. Ayrıca 2 milyon 228 bin coins'im kaldı. Bu emek için bir video beğenir arkadaşlar. Ben kalmışken bütün hepsini basayım. Ya da basmayayım. Ve Gabriel Fernandes basıp 32.250 coins'e Gabriel 89 rating. Ve 97 gen hala durduk 97 gende ve etkilenen şeylere gelelim ve Tielemans ve Beckham'ın becerilerini 5'e yapalım. Fazla coins ödemeyeceğiz burada. Max 2 milyon kaldı galiba. Ve hücum boost'unu, Grealish'in boost'unu 5 yapılıyor. 5 yaptık ve 24 seviyeye uğraştık. Gullit için iyi. Ve Coady'nin boost'unu şimdi 5 yapacağız galiba.
Şu anda tam hesaplayamadım. 5, evet 5 yapacağız. Ve Claudia'nın becerisini de 5 yaptık. Ve bitirici boss'un Calvert-Lewin'in becerisini 5 yapıyoruz. Bundan bir rating falan gelecek arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Ve markaj boost'unda Gabriel Muslu'nu unutmadık tabii ki. Ona 5 yapalım hemen. 5'ten fazla mı oluyor? 5'ten fazla oluyor diye biliyorum. Ayrıca buradan XP de alıyoruz. Yani şu XP'den. Gullit görevinde 50 seviye vardı. Onu da yapacağız arkadaşlar. Ve 25.000 coin serip markajı 5 rating yaptık. 5 seviye yaptık. Ve beceriler bitti. Ve kadro 98 gen. Ve şimdi kalecilere geçelim. Ve 1.643.880 verip Livakovic'i alıyoruz. Arkadaşlar sadece 387.000 coins'im kaldı. Arkadaşlar bu emeğe karşılık olarak bir beğeni atarsanız sevinirim. Ve arkadaşlar hedeflediğimize uğraşıyoruz galiba. 99 gen olduk. 100 gen olamayacağız galiba. Evet, olamayacağız. Ama 98 gen, 99 gen olduk. 100 gen olabiliriz. Arkadaşlar bilmiyorum. Bu becerilere bağlı. Beceriler toplam kaç olduğuna bağlı. Onlar 5'in üstündeyse başka bir seviyede şeyini kazandık arkadaşlar. Bu video değişim videosu. Arkadaşlar bayağı bir değişim yaptık kadroda. Ve refleksi 4 yaptık. Ve refleksi 5 yaptık arkadaşlar. Rating mi atladık bilmiyorum şu anda. Hadi be. Olmadı. Arkadaşlar yapabileceğim bir şey yok. Olmadı. Şu anda ne yapabilirim diye düşünüyorum. 332 Arkadaşlar yapamayacağız. 99 gende yeter. Bu video bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bye.